Merhaba, ben Mirhan. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan bir oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün güzel planlarım var. Bu oyunda siz oyunda olmasanız bile karakterler sizin için hala para kasmaya devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi diyor ki çevrim dışı modda 8 dolar kazanıldı diyor. Bunun pek anlamını anlayamadım ama demek istediği ben çevrim dışıyken bu kadar para kazanmış. Mesela ben Roblox'ta olmasam para kazanmıyor ama Roblox'ta olup da bu oyunda olmasam para kazanıyor. İşte bu sayede şöyle hemen bir sürü paramız olabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi direkt 100.000 para, hatta 346.000 paramız oldu. Bugün o 100 binlik yumurtadan açmaya çalışacağız. Bir de oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Böyle bir güncelleme. Portalı aç diyor. İşte bu güncellemeyi ben de sizlerle beraber görüyorum. Böyle internetim biraz kötü ama sanırım bu güncelleme bizim adamızı yeniliyor. Mesela birinde olmuş mu diye bir bakalım hemen. Şöyle burası normal. Sanırım herkesinki normal. Bu güncelleme sanırım bu adamızı özelleştirmeye yarıyor. Zaten bir iki tane iyi karakterimiz vardı. Şöyle elmas karakterlerimiz de vardı. Bu sefer çok iyi bir şekilde oynamaya çalışacağız. Umarım iyi olur. Ben birazcık böyle bir para toplayayım. Oo, elmas çıkmış. Bunu bence sizlerle beraber açmalıyız. Çünkü elmas şimdi bu 5 liralık 100 liralık bile olsa, elmas hali bile olsa çok güzel şeyler çıkabiliyor. Hatta 10 saniyede açıldı. Evet. Aç dedik. Ya küçük bir şey çıkacak o kesin de. Yani elmas bir tung tung sahur mesela 3 veriyor bu. Keşke bu çıkmasaydı ya. Daha güzel bir şey çıkaydı. İşte 100 binlik dediğim buydu. Ben bir iki tane daha 100 binlik kastıktan sonra artık olur herhalde ya. 200 binlik. Hatta ben bunu hiç bekletmeden, hatta ben ne yapayım biliyor musunuz? Gideyim güzel bir tane şuradan boost alayım. Daha güzel olur. Yok, burası değil. Şurası o zaman ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öyle gördüğünüz gibi 3 tane yumurta aldım. Bir de 2 tane de boost aldım. Ve tam onda 1 milyonluk geçti. Bir dahaki video büyük ihtimalle onunla alakalı olur herhalde. Şimdi biz bu yumurtalarımızı koymaya başlayalım. Yapacağım şey, bir tanesini böyle koyacağız. Mesela şu boost'u şöyle koymamız lazım. Şöyle, o kadar param olmadığı için anca param buna yetti. Bir boost onun yanına koyacağız. Sonra bunu böyle koyacağız. Sonra da bunu da böyle koyacağız. Paramız arttıkça iyi olabilir. Hatta bunları da alalım. Bunlardan da güzel şeyler çıkabilir. Altın çok çok iyi ama gelmiyor. Lan gelsene. Yani mesela şunu da şöyle şuraya ben seni sıkıştırırsam sen heh. Tamam. Onun oraya gelmesi lazım. İnternetim o kadar kötü ki. Olmuyor, böyle de olmuyor. O zaman bunu da şöyle koysak. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Tamam, bunu da böyle koyduk. Bir 100 binlik daha geçiyor ama onu alacak şu anlık bir para yok. Bu arada kötü olanların hepsini sattım. <clears throat> Kötü olan brainrotları sattım. Mesela 10 lira ve altındakileri sattım. Tek şu sahurla şu bilmem ne cappuccino kaldı. Onları da şey diye sattım. Elmaslar diye satmadım. Bu da zaten normalde 5 liraydı. Altın diye bir fiyatı yükselmiş. Şöyle biz para toplamaya devam edelim. Birkaç dakika geçsin. Ondan sonra zaten devam ederiz. Mesela bir tane yumurta açılmış bile ama benim bunların boyutunun 5 olmasını istiyorum. 5 olursa çok çok iyi olur bizim için. Şöyle birazcık da 500'lükten de alabiliriz. Belki güzel şeyler çıkabilir. Ama tabii koyabilirsem. Yer yok ya. Of. Bu arada şuraları da aldım. 3 tanesi 500 liraydı. Hemen aldım ben de dedim. Niye bekleyeyim ki? Burada bunlar 5 dakikaymış galiba. Her neyse. İnşallah sesim doğru düzgün geliyordur.
Bu epik yumurtayı almalı mıyım diye düşünüyorum da bence hiç gerek yok. Ben böyle bir para toplayayım. O zamana kadar zaten şey olur. Hatta ben bir boostlara tekrar bir bakayım. Fiyatına falan. Evet arkadaşlar, bir boost daha koyacağız. Burada benim ada değil. Hemen şöyle ışınlanalım. Hemen bir yere bir boost daha koysam çok iyi olur. Böyle daha bol bir yere koysam. Burası pek iyi değil gibi. Tamam ya, burası iyi. Koydum artık. Kabul etmesi lazım oyunu. Heh, tamam. Bunlar burada 10 dakika sürüyormuş. Benim de bu süre zarfı boyunca beklemem lazım ve sizler için para kazanacağım. Bu emeğim için lütfen bir like. Olmazsa abone. Ben bir tekrar bakayım. Arkadaşlar tam ben beklerken bir anda güneş ışını bir event geldi. İlk defa bir eventte karşılaşıyorum. Diyor ki güneş ışını dikkat et, yanmamaya çalış diyor. Sanırım tam bir 100 saniye boyunca oluşacak bu. Eğer yumurtalarımızın üstüne gelirse çok iyi olur. Hele bir de şu 100 binliklere. Abi bomboş arazilere gidiyorsun. Benim araziye de gel ya. Geliyor, geliyor. Kardeş sen bana dalga mı geçiyorsun? Sorgulamayacağım. Oğlum insanlar ne kadar güzel yapmış. Biz de böyle yapabiliriz ha bir ara. Oğlum ama benim araziye geliyor. Geliyor da geliyor, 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 geliyor. Abi. Benimle dalga mı geçiyorsun be? Bu arada bunların hepsi 3x olmuş sanırım. Birazdan bunları da açarız. Ama ben şu eventin gelmesini çok istiyorum. Özellikle var ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Kardeş yansam ne olur? Bitti. Vay le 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 le. Of of. Her neyse bayağı para birikmiş. Şimdi bunların hepsini bir açalım. Ama hala boostlar devam ediyor. Ve 3x'te takılı kaldı bunlar nedense. Bazılarını açabiliriz bence artık. Şu 500 3x'leri açacağım mesela. Açtım.
Çöp. Sonra şunu açalım. Bu da 3x olmuş. Güzel şeyler çıktı. Ve çöp. Şaşırdık mı? Hayır. Bundan güzel bir şey umudum var. Çöp. Her zamanki gibi. Keşke açmasaydım ya. 3x sandım. Çöp. Bunlar şey değil. Burayı bir temizleyeyim ben artık. Ondan sonra geri döneriz ve şu 3x'leri açmak çok istiyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an buradaki buz muydu neydi, o bitti. Bir de param 100.000 olmuştu. O parayla beraber bir tane daha yumurta aldım. 100.000 olduğu gibi yeni yumurta geldi. Şunlar böyle 3x. Sanırım bu 3x değil. Buna buz yetmemiş. Bunu hemen sizlerle açalım. Ve çöp. Hemen alıp bunu da satacağım. Şöyle buraları pek genişletmeye gerek yok bence. Şöyle ne kadarmış bir bakmak istiyorum fiyatlarına. Burayı bence hiç genişletmeyelim. Şimdilik değil. Bunu açabiliriz. Bunu da açabiliriz. Oradaki boost da bitmiş. O zaman bunu da açalım. Şöyle trip ve trip miydi neydi? O da çok iyi. Ve Boring Ambulab çıktı. Bence iyi. İyi. Ve işte o yere geldik. Şimdi bu üç yumurtayı da aynı anda açacağım. Açtım. Oo, tralala. Din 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 dun ve şempanzini bananini. Bence emeğimize çok değdi. O kadar bekledim, bekledim, bekledim. Bence emeğime değdi. Şöyle zaten bir iyi bu vardı. Sonra da bu vardı. Bir de bu vardı. Bence en iyileri ben bir şöyle buraya dizerim. Şöyle şu köşeye. Ben zaten buraya hızlıca böyle para kazanmak için mesela burada geliyorsunuz, şöyle bir yuvarlak atıyorsunuz. Direkt bütün para geliyor. Direkt param yükseliyor yani. Ama çok iyi oldu. Bu boost çok iyiymiş. Zaten orada da büyütür yazıyordu. Ama pek büyük çıkmadı. Onun yerine iyi çıktı. Ama bu din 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 dun da iyi. 49 para veriyor. 57 para veriyor bu küçük haliyle, düşünün yani. Şempanzenin de 20, 15. Bu da görmüyor mu? Oğlum sen kaç para veriyorsun? Bunun benim olduğundan emin miyiz? Aa, oyunun bug'ı deyip. Şimdiden adam 1000 lira kastı yani. Üçü de 1000 lira kasıyor şimdiden. İyi bir videoydu bence. İsterseniz bekleyip bunu da açarız. Hatta bir boost daha alabiliriz aslında. Bunu yapmalı mıyım bilmiyorum ama.
Bence gerek yok artık ya. Ama bunu bu videoda açabilirim. Buna para vermeye gerek yok ama bu videoda bunu açacağım. Ben bir burayı bir düzenleyeyim. Ondan sonra zaten devam ederiz. Kapanışı şimdi yapmayacağım bu arada. Birazcık daha bir 2-3 dakikada. Evet arkadaşlar, düzenlemem böyle. Sizce mesela bunlar oyundan çık gir yaptım. Yoksa o bug düzelmiyordu. Ve şöyle gördüğünüz gibi çok iyi. Buradan mesela iyi para kazanıyoruz. Buradan da böyle nasıl söyleyeyim. Buradan da para kazanıyoruz ya. Ama büyük ihtimalle satarım ben bunları sonra. Çünkü çok işe yaramıyorlar pek. Ve işte asıl o yumurtaya geldik. Şimdi bu yumurtayı açacağım. Bence pek bir şey çıkmayacak. Çünkü onlar da boost kullandığımız için çıktı. Şimdi açıyorum. Açtım. Ve kocaman şeyler gözüküyor. Ve küçücük bir şey çıktı. Benden 10 kat büyük şeyler gösterdin ve sen bana boyumla aynı olan bir tane trip trip mi veriyorsun? Mesela bunlar da benimle aynı. Her neyse ya, of, ben bunu alıyorum. Şunların arasına ekliyorum. Tamam. Bu arada bu 1 milyonlukların da videosunu rahat çekerim. Hatta ondan sonra 10 milyonluk, hatta ondan sonra da 30 milyonluk vardı. Hatta ondan sonra da konuşamadım. Ondan sonra da 100 milyonluk yumurtayı denerim. Ama işte o 100 milyonluk yumurta için bayağı bir izlenme lazım, bir de like lazım. Yoksa onu hayatta çekmem. Düz direkt hayatta çekmem ben onu. Çünkü 100 milyonun bulması çok zor. Ben o kadar YouTuber izledim. Hiçbir 100 milyonluk yumurta bulamadı. Videosunu çekemedi. Bir kere çıktı karşıma, o başka da çıkmadı. Bu kadar yani. Bunların da açılmasını bekledikten sonra sizlerleyiz. Hemen devam ederiz. Şöyle ben öbür boostlara da bakayım da. Arkadaşlar ben beklerken altın 30 milyonluk geçiyor şu an. Melek yumurtası adı. Bu çok nadir ya. Keşke 30 milyon param olsaydı da şu hele bir de altın yani normal bir şey de değil. İnsanların kimde mi görebiliyorum acaba? Evet. Oha, buradan da satın alabiliyormuşuz.
Bu bilgiyi hiçbir YouTuber'da göremezsiniz kardeş, işte bak size 100 milyonluk yumurta dediğim bu. Bu. Spike yumurta adlı bir ismi var. Çok ama çok nadir bir yumurta. Oo, adamın şempanzini bananesine bakın arkadaşlar. Çok büyükmüş. Oğlum bu bizde olsa var ya. Şu an ne deli para kasıyorduk. Bakalım açılmış mı yumurta? Hemen bakıyoruz. Ve tam 11 saniye kalmış. Ben yavaştan yumurtaları açmaya başlıyorum. Küçükten başlayalım. Bundan kötü bir şey çıkacak. Onu biliyorum. Sadece altın diye aldım. Tamam, onu da satacağız. Yapacak bir şey yok. Ve yumurtamız açılmış. Tamam, bu da kötü çıktı. Bunu da bakalım. Ve bak bu iyi. Bu iyiydi. Ve o yumurtaya geldi. İlk şunu almam lazım ya da boşver. Küçük bir şey çıkarsan öldürürüm seni. Eğer din bilmem ne şey olmasaydı kötü kötü şeyler olabilirdi. Boş verin. Ben düzenlerim sonra. Evet arkadaşlar. Başka da yumurta almak istemiyorum. Her neyse şunu da alayım, kaçırmayayım. Allah Allah var ya. Videoyu bitiremeyeceğiz bu gidişle. Ha, yok bakmayacağım artık. Şu tarafa dönebileyim. Heh. Tamam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdi bunu izleyen sen eğer buna like atarsan hemen yarın ve de bu gece. Eğer 5 like hemen geçerse hemen bu gece 1 milyonluk yumurtayı çekiyorum. Bak direkt. Direkt. Param o kadar bile olmasa direkt kasarım parayı. Çekerim o videoyu. Eğer yok ben geç istiyorum derseniz yani sabah da olabilir, yani yarın da olabilir. Ama o video gelir eğer 5 like geçerse. Hatta belki de yarın büyük ihtimalle gelir o video. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet. Teşekkürler izlediğiniz için. Hepiniz görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.